Özgür Gündem susmayacak. Zulme boyun eğmeyecek.
Özgür Gündem bir kez daha saldırı altında. Bir kez daha sansürler, yasaklamalar, namlular, polis baskınları, bir kez daha kapatmalar, kuşatmalar, işkenceli gözaltılar ve tutuklamalara karşı Özgür Gündem dimdik ayakta. Bir ülkede düşünceye kelepçe vuruyorsanız, yazan kalemi kırıyorsanız, bir gazetenin kapısını koçbaşıyla girerek arama tebliğ ediyorsanız, avukatları etkisiz kılıyor, kadın gazetecileri işkence ederek gazetenin kapısından çıkarıyorsanız, bu ülkede hak, özgürlük ve demokrasiden bahsetmeniz mümkün değildir. Adeta makus talihimiz buymuşçasına bize darbe üstüne darbe dayatan iktidarın demokrasi adı altında ortaya koyduğu OHAL zulmünü toplumun muhalif katmanlarına yönelik bir saldırı kılıfı haline getirmeye çalıştığının farkındayız. Dün Özgür Gündem'e ilişkin verilen kapatma kararı ve takiben gazete bürosuna yapılan polis baskını Kürt halkına yönelik imha ve çökertme planının dolaysız bir yansıması ve OHAL ile yaratılan ve Türkiye'yi daha karanlık bir döneme sürükleyen yeni demokrasinin vahim bir tablosudur. Polis devleti uygulamaları ile sermayenin diktatörlüğü altında faşizan, dinci, gerici bir siyasi iktidarın keyfe keder kararları ile işletilen demokrasi, bu ülke halkları üzerinde kurulan tahakküm ve zorbalığın adı olmuştur. Demokrasinin bir sınıfın diğer bir sınıf üzerine tahakkümünden başka bir şey olmadığı en son Özgür Gündem'e yapılan fütursuz saldırıda bir kez daha somutlaşmıştır. Türkiye halkları on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında demokrasi adı altında ortaya konulan hukuk dışı uygulamaların sivil bir darbe olduğunu anlamayacak kadar hafızasını yitirmiş, kör ve aptal değildir. Özgür Gündem Gazetesi bugün Kürt halkı şahsında tüm ezilen halkların ve direnenlerin sesini taşıdığı için saldırı altındadır. Bugün Özgür Gündem'e sahip çıkmak demek, basın ve haber alma özgürlüğünü savunan herkesin hakkını savunmak demektir. Özgür Gündem'e bugün uzanan ellerin sahibi yaşamın her alanında, madenlerde, fabrikalarda, tarlalarda, okullarda ve sokaklarda çıkarları bizim emeğimizin sömürüsünden geçen asalak egemenlerdir. Musa Anter, Metin Göktepe, Hrant Dink, Özgür Gündem kurşunlarla sınanan gazetecilerin mirasçısıdır. Verilecek bir canından başka hiçbir şeyi olmayan onurlu gazetecilerden, halkına uygulanan zulmün aynası olan Kürt basınından kanlı ellerinizi çekin. Çekin o yolsuzluğa, hırsızlığa, arsızlığa, çocuk tecavüzlerine, kadın katliamlarına bulanmış ellerinizi Özgür Gündem'in onurlu sayfaları üzerinden. Bugün arkanıza aldığınız tahakküm mekanizmaları birleşen halkların ve emekçi, emekçilerin birleşmiş yumruğu ile elbet bir gün parçalanıverir. Güvenmeyin silahlarınıza, tanklarınıza, toplarınıza, yakıp yıkan kara kura suratlı cellatlarınıza.
Düşüncesi, kalemi ve kamerası özgür olan basın emekçileri olarak kendi özgürlüğümüzün içinde yaşadığımız toplumun özgürlüğünden asla bağımsız olmadığını biliyoruz. Bu, de, bu nedenle kameramız yoksa bile gözlerimizle, kalemimiz yoksa bile hafızamızla Özgür Gündem'de sesini kısmaya çalıştığınız hangi haber varsa onları kayıt altına almaya ve gerçeklerin sesini duyurmaya devam edeceğiz. Gönüllü muhabirlik ve haber nöbetleri başta olmak üzere Özgür Gündem ile örülecek fiili ve aktif dayanışmanın bir parçası olduğumuzu deklare ediyoruz. Özgür Gündem'in yayını sürdürülmesi için var gücümüzle çorbaya bir tuz da biz katacağız. Saldırılara karşı yanıtımız her zaman baskıya uğrayan yoldaşlarımız ve meslektaşlarımız ile dayanışma ve direniş olacak. Tüm yurtsever, ilerici, devrimci basın emekçileri, yurttaş habercileri ve gönüllü muhabirler olarak iktidarın değil halkın safını, sermayenin değil emeğin safını, işkencenin değil insanlık onurunun safını tutmaya ve ezilenlerden taraf olmaya devam edeceğiz. Kameralarımızı kırabilirsiniz. Bugün bizleri de tutuklayabilirsiniz. Ancak bilincimizi ve vicdanımızı asla teslim alamazsınız. Umutlarımız kırılmadı. Faşizme ve barbarlığa karşı zafer zılgıtlarının sesi Rojava'dan, Kobane'den, Münbiç'ten ulaşıyor. Yakındır kazanacağımız günler. Yakındır bugün kapatılan Özgür Gündem'in yarın nihai zafer manşetleriyle özgürce basılacağı günler. Özgür Gündem yönelik kapatma kararı geri çekilsin, gözaltılar derhal, derhal serbest bırakılsın. Özgür Gündem yalnız değildir. Özgür basın susturulamaz. Yaşasın halkın kayıt, kanıt ve haber alma hakkı. Yaşasın devrimci dayanışma. Ankara Özgür Haber Platformu.